Tonguç, sana çok güzel bir sürprizim var. Hemen.
Acaba nedir nedir?
Evet, hemen bakalım seninle beraber içini açalım.
Hocam açamayacaksanız testere verebilirim.
Hayır, 2 saniyede açılıyor, merak etme. Sana çok güzel bir paket geldi ve bu paketin içinde kutu açılımı yapıyoruz.
Yeşil renk. Acaba?
Hoba! Bakar mısın?
Aa.
LGS Fen Son Tekrar. MEB'in yeni tip sorularıyla hazırladığımız ve yepyeni tarza uygun kitabımız. Liselere geçiş sisteminde biliyorsun artık sorular çok farklı çıkıyor. Ve bu farkı da göstermek için sana çok...
Serinin fen kısmı değil mi hocam son tekrar serisi?
Evet, serinin fen kısmı gerçekten de. Hemen kitabımızı açalım içinde. Son tekrar fen bilimleri yazıyor. İşte açıyoruz. İçinde Atatürk'ümüz, ön sözümüz.
Kitabın boyutu çok değişik hocam.
Kitabımız 3 basamaktan oluşuyor Tonguç'um. Anla, öğren ve çözden oluşuyor. Yani kitap aslında 3 aşamalı. İlk başta konuyu anlayacaksın. Daha doğrusu ilk başta ne bilmen gerektiğini anlayacaksın. Sonrasında konuyu öğreneceksin. Sonrasında da onunla ilgili sınavda karşına gelebilecek kalitede bir soru çözeceksin.
Elit.
O da en sağda. Şimdi aynı zamanda son günkü canlı yayınlarımıza burada bir link koyduk. Hatta o günkü canlı yayınımızı buradan izleyebilirsin.
Oo, dünyanın en uzun canlı yayını mı yapacaksınız hocam?
Evet, dünyanın en uzun canlı yayınları burada olacak.
Teşekkürler.
Şimdi Tonguç'um hemen açıyoruz. Kitabın fen bilimleri dersinde ne yapman gerektiğini çok güzel bir şekilde anlattık.
Çok tatlı ya.
İnsanda üreme, büyüme, gelişmeden başlıyoruz. Ünitelerim zaten belli Tonguç'um. Hemen sana göstereyim şöyle. İnsanda üreme, gelişme, basit makineler, maddenin yapısı, ışık, ses, canlı enerji ilişkileri, madde, ısı, elektrik ve deprem ve hava olayları. Bu son ünite Tonguç'um. Bundan da sınavda soru gelmesini bekliyoruz çoğunlukla. Ardından hemen geçiyoruz. Bak. Bu ilk başta kavramlar veriyor. Yani gerçekten bu konuda ilgili bilmen gereken kavramları teker teker buraya yazdık ve açıklamalarını da yazdık.
Oo.
Bunlar senin için çok yarayacak. Bu çok önemli. Ardından hemen kazanımları veriyoruz. Milli Eğitim'in bizden istediği şeyi veriyoruz. Milli Eğitim'in istediği şeyi verdikten sonra taktikler veriyoruz bu konuyla alakalı sana. Ve sonra konu anlatımını ufak bir şekilde yaptıktan sonra bununla ilgili çıkabilecek soruları veriyoruz.
Oh be.
Ve bu çıkabilecek sorular da daha önceki çıkmış sorulara göre hazırlandı ve yeni örnek sorulara göre hazırlandı. Onu söylemek isterim. Ardından Tonguç'um süper bir şekilde öğren, çöz, anla, öğren, çöz devam ediyor. Ve aynı şekilde kitabın sonuna kadar süper bir son tekrarı bu şekilde yapabilirsin. Basit makineler gelecek.
Sorularınız yeni sınavda çıkacak şekilde değil mi hocam?
Kavramlar ve sorular tamamen yeni sınav sistemine göre hazırlanmış, daha çok günlük hayat bazlı ve düşünmeyi gerektiren sorular olarak hazırladık.
Oh be.
Ve bu kitap sana son tekrarını yapmak için mükemmel bir fırsat ve bütün konuları, bak burada çok önemli bir şey var. Bir senenin bütün konuları var. Yani bu kitabın içinde bir senenin tüm konuları bulunuyor.
Oo.
Dolayısıyla son tekrarını bu kitapla mükemmel bir şekilde yine görsellerle tabii ki ve hiç sıkılmadan, hiç kendini yormadan anlamış olacaksın. Hatta bir deprem ve hava olayları çok da güzel anlattık, onu da hemen göstermek istiyorum sana. İşte tabii depremin güzel mi anlatımı olur diyeceksin ama gerçekten hani Allah korusun olmasın tabii.
Aa. Allah korusun tabii.
Burada kavramları verdik. Tabii burada çok yoğun bir kavram var. Kavramlar var. Dolayısıyla sonrasında da son ünitemizi süper bir şekilde anlattık sana. Şimdiden okul daha bunları göstermemiş olsa dahi sen hızlı bir şekilde bunları öğrenip anlayabilirsin.
Tüm senin olması süper bir şeymiş hocam ya.
Diğer Bunu almak için Tonguç'um buraya hemen tıklayabilirsin Tonguç. Aynı zamanda bunun diğer serisinde bulunan işte İngilizce, inkılap, matematik, Türkçe, dini almak için de buraya tıklayabilirsin Tonguç. Hadi bakalım, görüşmek üzere evladım.
Aha da bal reklamı.
Yok yok, abone ol.
Facebook'u beğen.
Instagram'ı da takip et.
Bunlar ne peki?
Videoyu beğen.
Paylaşmayı unutma.
Bu da mı bal değil?
Bildirimleri aç. Haberdar ol.
Peki bu yukarıdakiler ne?
İşte bal. Bunlar da videolar.
Bunlar da videolar.
Tıkla tıkla tıkla. Paylaş, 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 paylaş.
Beğen butonuna çok tıklasana hadi tıkla tıkla tıkla.